Allah razı olsun. Güzel.
Hocam.
İ- İdris Bey, durumunuz müsait mi? Nerelerdesiniz?
Evet hocam. Çok müsait. Yani özellikle bu son zamanlarda yapmış olduğunuz Metaverse açılımıyla yani kendinizi gerçekten e, çok farklı tanıttınız, gösterdiniz. Çünkü sizden beklemiyordum. E, yani hani bunu e, bir e, iltifat olarak kabul edin. Çünkü hani e, teknolojiye bu kadar e, hızlı adapte olmak ve bunu bizlere vermek güzel bir şey. Yani ben SAPTE'den çok şey öğrendim. Araştırma ve rapor inceleme e, önemliydi. SAPTE'deki ilişkiler ve arkadaşların katılımları, onlarla yapılan paylaşımlar. Aynı zamanda hocaların özverileri gerçekten çok iyi. Üstümüze düşüyorlar. Bizi e, e, bizim anlamamızı ve öğrenmemizi çok önemsiyorlar. Bunun için de e, çaba gösteriyorlar ve e, reconfirm ediyorlar. Yani gerçekleri öğrendiğimizden emin olmak istiyorlar. Burada raporların okunup ve raporların analiz edilmesi, okunan metnin içeriğinin özünün çıkartılması çok önemli. Bunu biz normal hayatımızda, iş hayatımızdaki okuduğumuz şeylerde de uyguluyoruz. Yani dediğim gibi hocaların donanım ve birikime sahip olması bizim için yönlendirici. O da önemli. Bir de hocam SAPTE'deki konuların entelektüel konularla alakalı olması ve e, günümüz dünyasına uygun bilgilerin e, olması e, bizim için e, daha iyi. Çünkü biz bunları gerçekten gündelik hayatımızda, iş hayatımızda da kullanıyoruz. Sizi de çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Bir mukabele. Ben şöyle dokunabiliyor muyum sana? Dokunabiliyormuşum. <laughs> Peki. Teşekkür ederim tekrar.